Selam. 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 Nasılsın? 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 Nasılsın bugün? Umarım çok, çok, çok ama çok iyisindir. Ben biraz hastayım. O yüzden biraz solgun görünüyor olabilirim. Saçım da bugün şekil almadı. Gel. <laughs> Çok saçma duruyor. Ama olsun. Bugün de böyle olsun, ne yapayım. Bol bol su içelim. Çok güzel değil mi? Ben bayıldım. Bugün makyajımı yapacağız. Şimdi şöyle saçımı topluyorum. Bak, yüzümde sivilceler çıktı. Görüyor musun? Hiç hoş değil. Ama sivilceler vardır ve kusurlar vardır. İnsanlar hasta olurlar. Kötü hissedebilirler. Her gün mutlu olmayabiliriz. Biraz daha sohbet edelim istiyorum. Önce kaşlarımı bir tarayayım. Bu sırada son günlerde nasıl hissettiğimden bahsetmeme gerek yok sanırım. Nasıl hissettiğim belli. Biraz Dönemi şeysi var üzerimde ve benim çok ağır geçiyor, çok yorucu oluyor gerçekten. Hem vücudum için hem mental olarak. Bir de son zamanlarda hayatımda değişen çok fazla şey oldu ve hayatımda çok fazla hayatıma girip çıkan, giren değil de daha çok çıkan çok insan oldu. Mesafe aldım, uzaklaştım çok fazla kişi oldu. Gerek romantik anlamda gerek arkadaşlık anlamında. Gerçekten değişik bir evre yaşıyorum şu anda. Çok alakasız birinden telefon geldi az önce de bir what the fuck moment yaşandı. Affedersiniz. Ne diyordum? Saçma sapan bir dönem. Hiç hoş değil. Neyse sonra işte şey zırvalıkları yapmayacağım. İşte her şey iyi olacak, mükemmel olacak. <laughs> Kendine güven, kendine inan. Yok yani bazen her şey mükemmel olmadan da hayat devam etmek zorunda. Sen üzgünsün diye kimse durup sana yol vermeyecek. O yüzden hayat bir parti ve parti her şeye rağmen devam etmeli. Mottomuz bu arkadaşlar. <laughs> Onun dışında beni uzun zamandır takip edenler zaten biliyordur, benim bağışıklığım düşük. Yani en ufak bir stres yaşadığımda, üzgün olduğumda hemen mideme vuruyor, işte günlük yaşantıma yansıyor. Çok baş edemiyor yani beynim bununla. O yüzden sürekli uyumak istiyorum. Öyle olunca da işte yemek yemiyorum. Kimseyle konuşmuyorum falan.
Tabii ki de yani daha kötü oluyor. Böyle yapmamam gerekiyor biliyorum. Bir de Pamuk gittikten sonra çok boşluğa düştüm. Çok alıştım onunla yaşamaya. Onsuz üzgünüm. Kız kardeşim gibi oldu artık benim. Yüzüm şiş biraz. Ay. Yüzüm şiş galiba benim ya. Sıkıntı orada ya da ben beğenemiyorum kendimi. Kontür yapalım. Tam da yapacağım yerde sivilce çıkmış ya. Şimdi diyeceksiniz ki Mehtap, ablacığım sen hep depresyondasın. Haklısınız. Hep bir sorunun var, hep bir sıkıntın var. Haklısınız. Her ne kadar mizaha vurmaya çalışsam da izahı olmayan şeylerin mizahı oluyor çünkü. Hep bir problem var ve baş etmeye çalışıyorum. İnanın, inanın uğraşıyorum. Yani gerçekten yengeç burcu olduğumdan mı, bile bile hep yanlış seçtiğimden mi bilmiyorum ama yüzüm şiş değilmiş ya, makyajsızmışım sadece. Çirkin değilmişim, makyajsızmışım. Hani bilemiyorum Altan. Hayat o kadar zor değil ama o kadar zor aslında. En ufak bir şey, ufacık bir şey bir anda modumuzu değiştirebiliyor. Ve birinin bak bir tek bir cümlesi, tek bir kelimesi senin o gün mutlu ya da mutsuz Olup olmayacağına karar verebiliyor, düşünsene. Ve biz yapıyoruz bunu insanların üzerimizdeki bu kadar büyük hakimiyet sahibi olmasına biz izin veriyoruz. Sen de geçiyorsan geç be, ne gazladın yani. Hani ay bayağı kızarmış göz altlarım ha. Benim göz altlarım normalde hani koyudur, mordur biraz ama yani şu an kızarık. Çok ağladım dün, o yüzden. Bir içsel boşalma yaşadım da. <laughs> Güzeldir ağlamak ama hiç utanmıyorum bunu söylemekten çünkü ağlamak güzel bir şey, ağlayabilmek, duyguları dışa vurabilmek güzel. Ne diyordum ha? Yani insanların, sözlerin, cümlelerin üzerimizdeki etkisine biz karar veriyoruz aslında. Yani biz izin veriyoruz. Bu gücü onlara biz veriyoruz. Ne acı. Aslında kontrolümüzde değilmiş gibi. Çoğu şey ama kontrolümüzde. Ne boş yaptım. <laughs> Evet, ben yüzümü kontrollemeden asla mutlu olmayan biriyim. O yüzden kontür yaptım. Şimdi pudra şuraları baking yapacağım. Bu ara aslında havalar güzelleşmişken bir yerlere kaçmayı düşünüyorum. Böyle kafa dinlemelik. Ama işte Şila'yı bırakamıyorum. Çok da özlüyorum, hani bırakacağım insan yok mu? Var aslında. Ama çok özlüyorum onu. Sürekli rüyama falan giriyor başka bir yerdeyken. O yüzden bırakmak istemiyorum. Bebişkomu.
Hayat hassas kalpler için gerçekten cehennem. Biraz kontür yaptığım renkle şöyle farımsı bir şey yapacağım. Onun dışında bu Instagram kısmında güzel bir ajansla çalışıyorum artık. Sadece Instagram kısmında değil aslında tüm sosyal medya hesaplarımda güzel etkinlikler, işbirlikleri oluyor. Çarşamba günü yanılmıyorsam YouTube'un bir etkinliği olacak. Kadınlar olarak bir araya geleceğiz. İşimle ilgili, burayla ilgili gerçekten çok mutluyum gidişattan. Daha iyi olabilir mi? Tabii ki. Ama elimden geleni yapıyorum, bunun farkındayım. Ve o yüzden elimden geleni yaptığım için de mutluyum. Kendime bu konuda artık böyle konularda çok yüklenmemeye çalışıyorum. Çünkü eğer çok yüklenirsem kendime ters yapıyor, sonra hiçbir şey yapmıyorum yani. <laughs> Eyeliner sürelim. Ben ne zaman makyaj yapsam bir yerden Şila'nın tüyleri burnuma yapışıyor ve burnum kaşınıyor. Neyse. Eyeliner sürmek ciddi bir iştir. Eskiden lisedeyken çok kalın yapardım eyeliner'ımı. Bir Amy Winehouse görüntüsü yapıyordum, seviyordum. Ucunu her zaman düzeltirim bu arada. Annem çok benziyor Amy Winehouse'a. Ona genelde derler Amy Winehouse'a benziyorsun diye. Benim hatta şurada piercingim vardı. Seviyordum o görüntüyü, benzetilmeyi. Sağ kolay da sola sürerken hep zorlanıyorum. Sol gözüm biraz daha farklı çünkü.
Yo, zorlanmadım o kadar. Bu arada herkese çok güzel ve hayırlı bir Ramazan ayı diliyorum. Ben oruç tutmuyorum. Hem bağırsağımla ilgili problemler olduğu için hem de kullandığım ilaçlar, hem depresyon ilaçları hem de insülin direncim olduğu için. Gerçi ilaçlarımı içip suyumu içip <laughs> iftar saatine kadar yemek yemiyorum. Yani normalde aslında zaten öyleyim. Akşama kadar yemem bir şey. Ve beni tanıyanlar bilir. Kalkar kalkmaz ilk yaptığım şey su içmek, ilaçlarımı içmek, aç karnına 4-5 tane ilaç içiyorum. Sonra akşama kadar yemek yemiyorum, kahve içiyorum. Bugün de 7'ye kadar yine bir şey yemedim. Su olayı olmasa gerçekten oruç tutmakta zorlanacağımı zannetmiyorum. Açlık konusunda hiç zorlanmıyorum. Çünkü zaten ben 15-16 saat aç kalıyorum. Normalde de beslenme düzenim öyle. Ama oruç tutan tüm takipçilerime, tüm minnoşlarıma kolaylıklar diliyorum. Allah hepinizin orucunu kabul etsin. Ben Ramazan aylarını çok seviyorum çünkü niyetli olmak, hani sadece Açlığa niyetli olmak değil de açları doyurmaya niyetli olmak, kötü şeyler konuşmamaya niyetli olmak, dayanışmaya, yardımlaşmaya, bir arada olmaya niyetli olmak olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu Ramazan ruhu beni çok mutlu ediyor. İnsanı gerçekten ne kadar değiştiriyor makyaj ya. Şöyle biraz bulaştırdım. Onu alacağım. Okey. Kirpiklerim çok düz olduğu için kıvırıp waterproof maskara sürmezsem asla düzgün olmuyor. O yüzden bunu hep bu işlemi yapmak zorundayım. Her makyaj yaptığımda. Hatta rimel sürdükten sonra kurumasını bekliyorum. Bir kere daha kıvırıyorum bazen. O kadar kıvrılmıyor ki. Şimdi bir tane maskara sipariş ettim. L'Oreal Teleskopik. İlk defa deneyeceğim. Normalde hep bunu kullanıyorum ben. İlk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl. Bakalım nasıl bir etki alacağım. Kirpiklerimin hepsi aynı yöne baksa olmuyor zaten, değil mi? Hep böyle bir o tarafa, bir o tarafa, bir o tarafa bakacak. Bak mesela istediğim gibi kıvrılmadı. Ya ben bir de bu ara o kadar çok dizi izliyorum ki. Netflix'in altını üstüne getirdim resmen. Tek yaptığım şey dizi izlemek. Günlerdir. Şeyi izledim en son. Mask Girl diye bir Kore dizisi. Aman Allah'ım, o diziyi izlediğimden beri hiçbir diziyi beğenmiyorum şu anda. O kadar güzel bir olay örgüsü. Hani dizi bir anda İnternetle alakalı bir şeyden bir anda bir hapishane dizisine falan dönüşüyor. Mükemmeldi. Aşırı güzel bir diziydi yani. Bu evladiyelik. Allah'ıma süreyim. Adsız Aşıkları izledim. Türk dizisi. Halit Ergenç. Kral Kaybederse izliyorum şimdi de. O çok heyecanlı değil. Adsız Aşıklar güzeldi. Normalde sürmem ama dudaklarım çok renksiz gözüktü. Gözüme. Cassandra'yı izledim bir de o da çok güzeldi. Aşırı güzel diziler var aslında. Ben daha çok bilim kurgu, distopik şeyleri seviyorum. Cassandra o yüzden benden tam puan aldı. Biraz highlight. Hayatı seviyoruzmuş gibi. Dudağıma ne sürsem diye düşünüyorum da. Çok parlak, çok parlak, çok parlak. Çok parlak kaldı. Ama neyse. Bir şey olmaz. Azıcık da parlayalım. Ya Allah'ım yeterli oldu mu sizce?
Bilemedim. Bilemedim. Böyle oldu makyajım. Bu ara sürekli böyle makyaj yapıyorum. Şunu yanıma alıyorum genelde. Hem bronzer hem allık olduğu için şöyle hafif biraz daha pembeleştirelim hatta. Çünkü uçacak. Bu şekilde. Makyajım böyle oldu. Umarım hoşuna gitmiştir. Umarım videodan keyif almışsındır. İyi geceler. Görüşürüz. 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 Görüşürüz.